Değerli arkadaşlar, hiçbir başarı tesadüf değildir derler. Doğru mu? Starbucks'ın bütün dünyada aynı kalite kahveyi üretmesi tesadüf olabilir mi? Mercedes'in aynı kasayı makyajladım dediğinde tam 1300 parçasını değiştirdiğini biliyor musunuz? İşte kalite budur. Muhatabına saygı duyarsın. Yaptığın işin detaylarını bilir ve titizlikle uygularsın. En iyisini yapmak için sürekli çaba sarf edersin. TUSDATA 2002'den bugüne her TUS'ta ilk onda 6 kişi, ilk yüzde ortalama 62 kişi çıkarmış. Bir sınavda tesadüf dersin. İki sınavda belki dersin. Üç sınav sonra tesadüf diyebilir misiniz? İşimizin pek çok kalite bileşeni var. Birisi ders notları. Detaylarına bakalım. Dört önemli özellik. Nörofizyolojiye uygunluk, hedefe odaklı içerik, görsel mükemmellik ve fonksiyonellik. Başarı asla tesadüf değildir. Güncellik. Bu da çok önemli. Mesela pediatri. Nelson'u her biri ayrı yandala sahip 10 hocamıza dağıttık. Hepsi bunu okudular ve yeni notları çıkardılar, adapte ettiler. Notlarımızı derece öğrencilerimize son tekrarınızı buradan yapın, geri bildirim verin diyerek okuttuk ve hocalarımız merkezde toplandı. 4-5 gün kampa girerek deneyim ile TUS'un gidişine göre son halini verdiler. Şimdi düşünün, bu not kolay soru kaçırır mı? Ya da tek bir hocanın hazırladığı notla kıyas edilebilir mi? Özenle güncellediğimiz bu notları profesyonel masaüstü yayıncılık programında profesyonel başlık hiyerarşisine göre net, Türkçeleştirilmiş harika şekillerle ve kullanışlı tablolarla destekledik. Doğru vurgular ve renklendirmelerle süsledik. Notun kenarlarında ders esnasında not alabilirsiniz diye üçte birini boş bıraktık. Kullanıcı dostu olmayı önemsedik. Sayfa sayısı sanal olarak artsa da bunu asla önemsemedik. Değerli arkadaşlar, şunu biliyorsunuz. Bu notları TUSDATA'nın bütün hocaları istisnasız şiir gibi anlatırlar, kalıcı öğretirler ve soru yaptırırlar. Sonuçta insan öğrendiğini hisseder ve özgüveni geri gelir, mesleğini sever. Şuradan bakın, fakültelerdeki hocaların anlatımını, slaytlarını ve bizim hocalarımızı. Farkı anlayacaksınız. Notlarımızı önce iplik dikişten geçirdik, sonra presten geçirdik, sonra ciltledik ki muhatabımıza saygı duymak istedik. Bu şekliyle notlarımızın iki fayda sağlamasını istedik. Birincisi kolay takip edilebilsin, ikincisi kolay tekrar edilebilsin ve dayanıklı olsun. Bir başka önemli nokta, bir hafta sonunda bir fasikül anlatılıyor. Dahiliye 3 hafta sonu.
Üç fasikülün toplamını taşımak mı kolaydır, tek tek taşımak mı kolaydır? İşte bu bizim seçtiğimiz yol, kullanıcı dostu yol. Değerli arkadaşlar, notlarımıza kalite katan bir diğer çok önemli unsur TUSDATA'nın 4 ana klinik branşta yandal kursu yapıyor olmasıdır. Yandal kursu yapıyor olmak tüm yandal sorularına maksimum hakimiyet gerektirir ve yandal sorularının küçük değişikliklerle birkaç yıl sonra TUS'ta aynen karşımıza geldiğini defalarca görmüş olmamız yandal deneyimimizin TUS'a aktarılması açısından son derece önemlidir. Bütün bu detaylarla birlikte meslektaşlarımız TUSDATA Biz hekimiz. Hekimlik titizlik ve özen ister. Bu kısa tanıtımda size bir işin nasıl titizlik en başta söylediğimizi tekrar edelim. Hiçbir başarı asla tesadüf değildir.